TAB Gıda'da iki bin yirmi beş temettü miktarını açıklayan hisselerden, şirketlerden bir tanesi oldu. TAB Gıda iki bin yirmi üç on iki ayda üç buçuk milyar civarında bir kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda bir milyar dokuz yüz milyon gibi bir kar açıkladı. yüzde kırk altı karlılığı bir önceki seneye göre düştü. Tabi bugün özel bir gün. Ee, taban yaptı TAB Gıda. yüzde dokuz nokta doksan dokuz düşüş var. Son bir haftada yüzde altı buçukluk düşüş var. Son bir ayda yüzde dört nokta altmış bir düşüş var. iki bin yirmi beş tamamında yüzde yedi nokta altmış sekiz değer artışı var. Ama tabii yüzde on bugün değer kaybetti. O da hepsine yansımış oldu. Son altı ayda yüzde yedi nokta seksen dokuz değer kazandı. Son bir yılda yüzde yirmi iki nokta seksen beş değer kazandı. E, halka arz oldu on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim iki bin yirmi üçtü. Yaklaşık bir buçuk yıla yakın gidiyor. Halka arz olduğundan beri ise toplam yüzde on iki küsür, e, prim yaptığı hisse ve temettüyü açıkladı TAB Gıda iki bin yirmi beşte yirmi beş Haziran tarihli hisse başına brüt üç buçuk lira, net iki lira doksan yedi kuruşluk ödeme gerçekleştirecek. yirmi beş Haziran tarihli hisse başı brüt üç buçuk lira, net iki lira doksan yedi kuruş. Son işlem fiyatına göre de temettü verim oranı yüzde iki nokta on yedi. yüzde iki ve üzeri beşe kadar olan temettüler eğer düzenli temettülerse, e, oldukça iyi. Ama düzenli temettü ödüyorsa, e, hisse, e, iki nokta on yedi çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Oldukça iyi düzenli de giderse. yirmi beş Haziran net hisse başına iki lira doksan yedi kuruş TAB Gıda yatırımcılarına hayırlı olsun.